Türkiye'de kuyumculuk sanatı, sanat karlık boyutu itibariyle zaman zaman bazı bölümlerinin kaybolmaya yüz tuttuğunu bilmekteyiz. Bunlardan birisi de telkari sanatıydı. Telkari sanatını Türkiye'mizde en iyi icra eden iki bölgemizden birisi olan Beypazarı'nda bu sanatın, sanatkarlarımızın, sanatımızın bugünkü durumunu yerinde görüp onlarla iletişimde bulunmak üzere İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi ve Mücevherat Mühendisliği hocalarımızla birlikte bir günlük bir ziyarette bulunduk. Bölgedeki üretici sanatkarlarla görüşmelerde bulunduk. Onların sorunlarını dinledik. Ve bu sanatın bölgedeki kuyumculuğun daha iyi noktalara gelmesiyle ilgili neler yapılabileceği konusunda istişarelerde bulunduk. Tabi bu ziyaretimiz çerçevesinde Beypazarı Ticaret Odası Belediye Başkanı, esnaf odaları ve orada bulunan takı tasarımı yüksekokulu hocalarıyla da görüşme imkanlarımız oldu. Onlardan da sektörümüzle ilgili kanaat ve görüşlerini alma fırsatımız oldu. Çok yararlı, faydalı ve ileriye dönük olarak telkari sanatımızın daha iyi bir noktaya gelmesi konusunda birlikte yapacağımız çalışmalar ortaya çıktı. Bundan sonra o çalışmaların üzerine durup birlikte bazı proje ve programları yürütmeye çalışacağız. Biz tabii oraya özellikle telkari sanatının sanatkarlarının durumunu incelemek üzere gittik ama bölgeyle ilgili dikkatimizi çeken hususlar da oldu. Bunlardan birisi tarihi geçmişi ve dokusu olan bir ilimizin unutulmuş tarihi dokusunun gün yüzüne çıkarılarak turistik bir belde haline gelmesi, yöredeki yapılanmanın, binaların, tarihi binaların ve kullanılan eşyaların gün yüzüne çıkarılarak bölgesel özelliklerin dikkat çekici bir şekilde dizayn edilmiş olduğunu gördük. Gerçekten böyle düzenli ve geleceğe dönük olarak kitlelere örnek olabilecek şekilde bir bütünselliğin, bölgesel bütünselliğin ortaya konulmuş olması bir bölge için takdire şayan bir durumdu. Onu da fark ettik. Tabii burada bölgelerin kültürel değerleri, sanatı, sanatkarları da daha değerli kılınmış olduğunu müşahede ettik. Bu da bizim o bölgede fark ettiğimiz farklı bir ayrıcalıktı.